Evet. Bahar Yağmuru sadece ikinci dizeyi anlatıyorum. Birinci dizek bu arada zaten oynatma listelerimizde var. Müzikte konu listesinde oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sağ el. Mi, si, mi, la, mi, si, mi. Mi, si, mi, la, mi, si, mi. Mi, si, mi, mi, la, mi, sol, mi, la, mi, fa, mi, mi. Şimdi sol elde kalın mi basacak. Sağ elde mi'ye gidecek. Re'ye düşecek. Dördüncü parmakla do'ya düşecek. Kalkacak. Re'ye gelecek ve mi'ye gidecek. Ve bu sonda puan dork var. Şimdi bunu birleştiriyorum. Dilerseniz pedal kullanabilirsiniz. Tabii ki aşağıda pedallar var. Una corda yazıyor zaten ee, en başta. Burada una cordalar hep bir pedal bölümü demek. Başlıyorum. Evet, ikinci dizek burada bitmiş oldu. Hoşça kalın.